Bu videoda doğanın kırmızı mucizesi nar hakkında bilmeniz gereken her şeyi öğreneceksiniz. Narın çeşitleri ve besin değerleri, vücuda olan etkileri ve sağlık faydaları, hangi hastalıklara iyi gelir, kimler nar tüketmemeli, sanayide kullanım alanları ve doğru tüketim şekilleri, nar suyu mu yoksa taneleri mi daha faydalı, hangi hastalıkları önlemeye yardımcı olur, kimler dikkatli tüketmeli, hepsinin cevabı bu videoda seni bekliyor. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hikayenin tamamı YouTube kanalımızda videolar bölümünde. Yorumlarda sen de nar tüketimiyle ilgili deneyimlerini paylaş. Nar, binlerce yıldır hem şifa kaynağı hem de bereketin simgesi olarak bilinen mucizevi bir meyvedir. Anavatanı İran, Hindistan ve Akdeniz ülkeleri olan nar, bugün dünyanın birçok yerinde yetiştirilmektedir. Kırmızı taneleri, ekşi tatlı lezzeti ve yüksek besin değeriyle hem sofralarımızda hem de sağlık sektöründe önemli bir yer tutar. Narın çeşitleri. Narın birçok türü vardır ve bu türler yetiştiği iklim koşullarına göre farklı tat, renk ve büyüklük gösterir. En yaygın nar türleri şunlardır. Tatlı nar, Punica granatum var, dulci. Daha çok taze tüketim için uygundur. Ekşi nar, Punica granatum var. Genellikle nar ekşisi, şurup ve sos üretiminde kullanılır. Karışık tatlı ekşi nar, hem taze tüketim hem de sanayi üretiminde kullanılır. Cırtdan nar, süs narı, daha çok dekoratif amaçlarla yetiştirilir, yenilmez. Narın besin değeri ve içeriği. Nar, vitamin, mineral ve antioksidanlar bakımından oldukça zengindir. Her 100 gram nar taneleri yaklaşık olarak enerji 80 kalori, karbonhidrat 18 gram, protein 1,5 gram, lif 4 gram, C vitamini günlük ihtiyacın yaklaşık %17'si, K vitamini, folat, B9, potasyum, polifenoller, tanenler ve antosiyaninler açısından da zengindir. Narın en güçlü bileşenlerinden biri punikalajin ve punisik asit adlı antioksidanlardır. Bu maddeler kalp sağlığını destekler, iltihabı azaltır ve hücre yenilenmesini hızlandırır. Narın insan sağlığına faydaları. 1. Kalp ve damar sağlığını korur. Nar suyu kötü kolesterolü düşürürken iyi kolesterolü artırabilir. Damar tıkanıklığını önleyici etkisiyle kalp krizi riskini azaltır. 2. Güçlü antioksidan etki. Nar, yeşil çaydan bile güçlü antioksidanlara sahiptir. Bu özellik serbest radikallerle savaşarak yaşlanma sürecini yavaşlatır. 3. Bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini ve polifenoller sayesinde bağışıklığı destekler, grip ve soğuk algınlığına karşı koruyucu etki sağlar. 4. Kanserle mücadelede yardımcıdır. Yapılan araştırmalar narın özellikle prostat, meme ve kolon kanseri hücrelerinin büyümesini yavaşlattığını göstermiştir.
5. Cilt sağlığını destekler. Nar yağı ve nar özü, ciltte kolajen üretimini artırır, kırışıklıkları azaltır ve güneşin zararlı etkilerinden korur. 6. Sindirim sistemini düzenler. Lif oranı yüksek olduğu için kabızlık sorununu giderir, bağırsak hareketlerini destekler. 7. Kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. Özellikle nar kabuğu ve nar suyu insülin direncini azaltabilir. 8. Yorgunluk ve stresi azaltır. İçeriğindeki doğal şekerler ve mineraller vücuda enerji verir, sinir sistemini rahatlatır. Narın zararları ve dikkat edilmesi gerekenler. Her ne kadar faydalı olsa da bazı durumlarda narın aşırı tüketimi zararlı olabilir. Düşük tansiyonu olanlar. Nar kan basıncını düşürdüğü için tansiyonu düşük kişilerde baş dönmesi yapabilir. Mide hassasiyeti olanlar. Ekşi nar mide asidini artırarak gastrit veya ülser şikayetlerini kötüleştirebilir. Şeker hastaları. Nar doğal şeker içerdiğinden fazla tüketilmemelidir. Alerjik bünyeye sahip kişiler. Nadiren de olsa nar suyu alerjik reaksiyonlara yol açabilir. Kaşıntı, kızarma, mide bulantısı. Sanayide ve gıda sektöründe kullanım alanları. Nar sadece taze meyve olarak değil, birçok endüstriyel alanda da değerlendirilir. Gıda sanayi. Nar suyu, nar ekşisi, reçel, şurup, dondurma, tatlı ve sos üretiminde yaygın olarak kullanılır. Kozmetik sanayi. Nar çekirdeği yağı cilt kremleri, şampuanlar ve anti-aging ürünlerinde kullanılır. İlaç ve takviye ürünleri. Nar ekstresi tablet, kapsül veya sıvı formda bağışıklık güçlendirici olarak satılır. Tekstil sanayi, nar kabuğundaki doğal boya maddesi tanen kumaş boyamada kullanılır. Kimya ve parfüm sanayi, narın aromatik bileşenleri parfüm ve esans üretiminde değerlendirilir. Narın kullanım şekli. Nar birçok farklı şekilde tüketilebilir. Taze meyve olarak doğrudan yenebilir. Nar suyu şeklinde içilebilir. Nar ekşisi salata, et ve yemeklerde sos olarak kullanılabilir. Nar kabuğu çayı mide ve boğaz rahatsızlıklarında doğal bir destek olarak tercih edilir. Nar çekirdeği yağı cilt bakımında kullanılabilir. Günde bir bardak taze sıkılmış nar suyu tüketmek, vücudun antioksidan ihtiyacını büyük ölçüde karşılar. Kimler nar tüketmemeli? Aşağıdaki durumlarda nar tüketimine dikkat edilmelidir. Mide ülseri veya reflü hastaları, düşük tansiyon hastaları, diyabet hastaları, şekeri dikkatle ölçerek, nar alerjisi olan kişiler, kan sulandırıcı ilaç kullananlar, nar bu ilaçlarla etkileşebilir. Kimler rahatlıkla tüketebilir? Sağlıklı yetişkinler, sporcular, enerji verici etkisiyle, çocuklar, bağışıklık güçlendirici olarak, menopoz dönemindeki kadınlar, antioksidan desteği sağlar. Yaşlı bireyler, kalp ve damar koruyucu etkisiyle. Sonuç: nar, doğanın insana sunduğu en değerli meyvelerden biridir. İçeriğindeki güçlü antioksidanlar, vitaminler ve mineraller sayesinde vücudu hem içeriden hem dışarıdan besler.
Ancak her besinde olduğu gibi nar da ölçülü tüketilmelidir. Doğru miktarda ve doğru şekilde tüketildiğinde nar adeta doğal bir gençlik iksiridir.